Bilen merhaba arkadaşlar, bugün sizinle benim yedek hesabıma kasınıyorum. O sürpriz olsun diyecektim ama tutamadım. O yüzden ben bu hesaba kasınıyorum şu an. Kutu açılımı yapacağız. Ben bunları aldım. Karakter çıktı. Rosa çıktı. Ben Barley'i de Supercell ID ile bağladım. Evet. Şu an kasınmaya hadi başlayalım. Yeni yeni savaşçı bir açın. Aa, ben şansa bakmayı unuttum arkadaşlar. Neyse bu maçtan sonra bir bakarım ben. Hey Mia, çek Mia diyor. Güç küpleri. Öldürürüm ya seni. Öldürürüm ya. Beni nasıl öldürürsün sen? Evet arkadaşlar, geldim. Evet arkadaşlar, geldim. Bu maç birazcık yani uzun sürdü. Neden bilmiyorum. Maç uzun sürdü ama. Yani sizin canınız sıkılmasın diye kapattım. Ben bunu alamıyorum. Evet, bunu almam lazım ama karakter çıkmıyor. Görevler 300 kupada mı açtırıyor? Ben hesaplaşmada 300 kupa kazanırım ya. Çok kolay bu. Alın ben şunu ve sizin de alam, sizi de alayım. Ben sizi de alayım. Şöyle şöyle şöyle. Alam sizi. Tamam, aldım. Şuradaki şeyi alam. Bir de. Evet arkadaşlar, durun videoyu durdurayım. Ben üçüncü oldu ya da ikinci olduğumda başlatırım. Ama arkadaşlar ikinci oldum şu an. Ayımı atayım, nerede olduğunu göstersin. Tam şuradan. Sanki görmedim. Diğerisi de oraya ayım gidiyor. Aa, kendisi öldü.
Evet, şu an 100 kupa kastım. Güzel, iyi.
Let's do this.
20 tane şey varmış. Ya abi ya, yanlışlıkla tıkladım. Neyse. Ben o hesaba geçemiyorum. İyiyim begüm değil girme. Evet, kendi hesabıma
No rest for the wicked.
En son Nani ve Mortis çıkartmıştım. Evet. Şu an hesaba gireyim ben. Ya da. Evet. Hani göster. Ben bu karakterle kötü oynuyorum.
Tree. Take care of the weeds.
Ama bakın. Bana şu karakter çıkacağız, çıldırırım. Kaç şansım var? Dur bir bakalım. Oley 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 oley. 11 şansım var. Ben oley oley çıldırıyorum. Çünkü benim hesabımda 3. Ağlıyorum.
Hello, hello, hello.
Ben Gale çıkarttığımda 2 düşmüştü. Yani 5'ti. 2 düşmüştü.
You're having a laugh.
Ya of ama ya. Öldün, öldün. Çık.
Boxing botanist.
Öldün çek, öldün çek. Öldün çek. Öldün. Öldün çek, öldün çek, öldün çek, öldün çek. Hiçbir tane bir yüklü olmaları istemem.
Make like a tree and leap.
Hocanız benim şu an. Bana saygılı, uğurlu davranacaksınız. Yoksa bir olmana izin veremem. Koko.
Ready for composting.
Çok çok değişik bir ismi varmış. Hayır, kaybediyorum.
Pedal to the metal.
Ya of ya, dedem geldi, dikkatimi bozdu.
Öldün öldün öldün, çık, öldün, çık, öldün, çık.
Beaten by a botanist.
Orada bir beşlik varmış. Orada bir beşlik varmış. Hiç görmedim. Ya.
Wait a minute.
Oha. Piu. Piu.
You go, girl. Hello, hello, hello.
Evet. Bize buna karakter çıkma şansı bayağı bir yüksek. Ben tek hesaplaşmaya gideceğim. Ati.
Time to take care of the weeds.
Öldürürüm seni. Öldürürüm. İş yüklüyüm ben. Kaç. Kaç. Aman, kaç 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 kaç. Kaç. Kaçarken de kutu almayı unutma. Bizim o taktiğimizdir. Bloom, bloom, bloom. Allah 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 Allah. Canım çok az. Enerji alıp canını doldurayım. 400 doldu. Tamam, bu beni öldüremez şimdi. Mega Man. Hesaplaşma küçücük kaldı lan.
You go, girl.
Tamam.
Pedals to the metal.
Pedals to the metal.
I saw you lucky good mod. Fake team. Ana fake team yapacağım şimdi. Fake. Yanıma yaklaşırsan ölürsün. Bunu bil. Hadi hadi. Heh. İyi, tamam. Güzel güzel güzel. Ya Supercell bana kutu hazırlamış. Bir kill bile hazırlamış ya. Supercell ya. Bir kill bile bana hazırlamış. İki kill bile hazırlamış. Supercell iki kill hazırlamış bana ya. Aman, aman. O benim, o benim, o benim. O benim. O benim, git. Altı yük.
Botany for the win.
Dı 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 dı. 36.
Rosa's my name, Botany's my game.
Yani neden bu? Evet.
Rosa's my name, Botany's my game.
Lucky me, lucky, lucky me, lucky me, lucky me, lucky me, lucky me, lucky me. Lucky me, lucky me, lucky me, lucky me, lucky me.
You're having a laugh.
Abi ya. Öldüreyim mi seni? Öldürürdüm ama. Neyse boş ver. İki aldım, iki aldım, iki aldım, iki aldım, üç aldım, üç aldım, üç aldım.
Wait a man reach, darling.
Ben burada iyi güzel kasınırım.
Leave me alone.
Şuradakini de alayım. Şuradakini de alayım. Aldım. Sence sen beni alabileceğini mi düşünüyordun? Gel lan buraya. Canlı yayın açık mı? Kapalı mı? Yok, açıkmış. Canlı yayın dedim yanlışlıkla. Neyse, çok konuşmuyorum. Ben burayı hızlandırırım.
Time to blossom.
<coughs> Tıt tıt bulundu. Team olma. Team olma. Team olma başarılıdır. Piu. Team olma başarılıdır. Team olma başarılıdır. Team olma yanlışlıkla.
Beaten by a boxing botanist.
Evet.
I rose to the
Tamam, bitti. Burayı hızlandıramıyorsam ne yapayım?
Rosa is my name, Botany's my game.
Ne yapayım? Ne geldi? Savaş güçlü. Sonraki şey ne? Savaş topuymuş. Ondan sonra bu. İyi, tamam, güzel güzel. Ben bir yudumluk çorba içeyim bari.
Rosa is my name, Botany's my game.
Çok güzel.
You're having a laugh.
Abi ölüyordum ya, sen ne yaptın?
Ready for composting.
Neyse, ben burayı durdurayım, ikinci olduğumda başlat. Evet, ikinci oldum. Neredesin? Kesin şuradadır. Buldum seni. Hayır, bulamamışım. Nereye saklanmış bu? Buraya mı? Yok. Kesin bura.
You go, girl.
Burada da değil. Beni burada görecek mi? Lucky! Aa, ölüyordum. Aa, ölüyordum dermişim.
Botany for the win. Rosa is my name, Botany's my game.
Arkadaşlar, kusura bakmayın.
Tamam, hadi başlıyoruz. Mobil verim bitecek ya.
Pedals to the metal.
3 yaptım. <clears throat> Bu da 4. Şu da 5 olacak şuradaki kişi. Sence beni yakından mı alabileceğini düşündün?
I rose to the occasion.
Bu benim canımdan yüksek mi? 10 aldığında yüksek olur. Aa, olmadı. Neyse, bekliyorum onu beni öldürmesi. Aa, ölüyordum ölüyordum ölüyordum. Ne yaptın sen ya? Ya hayır, o benim de, o benim de, o benim de. O benim.
You're having a laugh.
Oh, üçlük aldım. Aa! Nisanur Pro. Aa, bu bizim okuldan öldü. Öldü. Nisanur Pro. Öldü. Kesin odur.
Hello, hello, hello.
Çıkmadı. E, çıkmadı. Ne yalan söylüyorsun bana? Al bak, çıkmadı.
Time to take care of the weeds.
Öleceğim öleceğim, bu pro çıktı biraz. Biraz bu ama biraz yani minicik.
Darling.
Daha güçlenmediğim için. Ve onlar çok nooblar yani. Bu benim yedek hesabım olacak. Ve kutu açılım videosu olacak bunda.
Leave me alone.
Abi! Ölüyordum, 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 ölürdüm, ölürdüm. Kaç kere söyledim, siz yorumlara yazın, kalp atarım.
O kaçlık? E gitti oraya saklandı yani. Şurada şurada. Dörtlükmüş ya. Öldürürüm onu.
And here's Ferrari.
Aa, öldüm ya.
Leave me alone.
Öldürdüm seni, öldürdüm. Öldün.
I rose to the occasion. Rosa is my name, Botany's my game.
Evet, video 19 dakika ama ben şu an 20 dakika geçti ama.
Rosa is my name, botany's my game.
Arkadaşlar durun, ben bir ikinci oldum. İkinci oldum.
Girl.
Mr. Alperen o kim ya? Eren'miş Eren. Enren. Enren. Emre yapmaya çalışmış ya da ya boş ver.
Pedals to the metal.
Kafam çok karıştı.
Rosa is my name, botany's my game. Oh, bother.
Ama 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 kaç kaç ama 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 kaç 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 ama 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 kaç kaç kaç.
You go, girl.
Öldün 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 öldün.
Oh, bother.
Ama ya ama canım ya. Ya ilk defa öldüm. Sıfır kupa kaybettim ama.
Hello, hello, hello.
İsmimi değiştireceğim ben. Hayır. Ücretsiz. İsmim Yedek Mehmet Demir. Hayır. Şöyle yapacağım. Ne düşünsem adı?
Hem düşüneyim bir ad. Hayır. A. Hayır ya, iptal, geri. Tekrar. Adım şu olacak. Hayır, şöyle olacak. Adıma hiç gelmedi ama şöyle yapayım. Yelke Mehmet Demir. Hayır, bu saçma oldu. Siz yorumlara yazın. Ben uygun olanı isim olarak seçeceğim. Hadi yorumlarınızı da bekliyorum. Birazcık bilgisayar kasayım bari. Elim soğumuş. Neyse, ben ikinci oldum. Arkadaşlar, ikinci oldum. Nita'yla bile oldum ya. Al. Al sana ayı. Geliyor ayı. Ayı mı güçlü Rosa mı? Neyse, yendim, çok kolay. Çok kolay yendim. Şu an benim hesabımda olsaydım çıldırırdım beni öldürürseler. Ama şu an noob'larla takılıyorum. Yani o yüzden bir şey yok şu an. Google Play ile giriş. Ya. Abi benim oyunum yoktu. Ben nereden bileyim? O yüzden Game Turbo'm yok. Ay ama. Ben oyunlarım için bir yer açacağım mı yani?
Ya
Bitir hadi.
Evet arkadaşlar, geldim. Şu an büyük bir kapışmadayım. Hayır ya. Ortaya sıkıştım. Kasınamadım. Öldüremedim o yüzden de. Görevler açılsa rahat ederim de. Şimdi görevler açılmıyor mu? Hı. Aa, ben bu sıralamayı biliyorum. Aman diyeyim. Dur ikinizi alayım ben. İkinizi alayım. İkinizi de alayım. <laughs> İki yük olacağım. Oy be, o beni şu an arkaya gidip öldürebilirdi. Ama öyle bir şey yapma. Kaçarsın ya. Sen benim ayımı nasıl öldürürsün he? Hi hi hi. Yo, hayır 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 hayır. Hayır, bana ne? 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 Öldü, öldü, öldü o. Öldü! Öldü! Oh. Öldü o. Ya of ya, vurma bir türlü. Ha, arkadaşlar kazandım. Tamam arkadaşlar, şu anlık yeter. Bu video bu kadardı. Hadi bay bay.